Barbieler 4.
Barbieler 4.
bölüm.
bölüm. Ay geldi.
Sen de mi gelmiştin?
Evet.
Arkadaşım. Seni çok özledim. Ben de seni. Anne burayı hep ben sıkılıyorum. Kızım sen de benim şurada otur beni bekle, tamam mı?
Ay bakalım burada neler varmış.
Ben burada oturacağım.
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Bize Zonguldak'ta arkadaşımız var ya, o gelecek. Biz de bir gün şeye gidelim mi?
Ay. Nereye?
Zonguldak'a.
Evet, çok isterim, çok çok.
Evet. Bavullarımızı bir gün hazırlarız ve olur, çok güzel olur hem de.
Evet.
Arkadaşımız da geleceği için ben ona da alabilirim belki.
Ben önce hangi giysilerden başlasam? Ben önce elbiselere başlayacağım.
Ben de.
Ben de şuralara bakacağım.
Ay, bir tek biz mi varız burada?
Şu ayıcıklar çok güzel.
Bilmiyorum.
Bakar mısınız tatlılığına?
Aa evet, çok güzel.
Vay canına, ben bunu
Ben şuradan bir tanesini beğendim. İki tane beğendim.
baş.
İki tane alacağım ben.
Ay ben de çok beğendim.
Mesela bu.
Ben de.
Ben Ay burayı kıracağız.
Bunu alıyorum. Evet.
Kırılmış bir kere.
Ben bunu aldım. Bence önce hepsini almayalım. Önce bir birisini deneyelim.
Hayır, bence önce seçelim. Ben mesela bunu ve bunu beğendim.
Ben bunu giyeceğim.
Çok beğendim. Ben bunları katlayayım da alayım.
Ayıcıklı ne tatlı.
Ama durun, daha denemeyin. Birkaç tane daha seçelim.
Ay bunu alamıyorum. Şunu da alayım.
Ben sana vereyim mi? Al.
Bak bunu
Ay şunu alsam mı?
eskiye vereceğim.
Ben şunun güzel mi, güzel mi, güzel değil mi hiç anlamadım.
Çünkü gelemiyor o. Bu da kendin olsun.
Ben de bir tane.
Güzel mi bu?
Aa, bu ne kadar tatlı bir şey.
Ah, ben şunu istiyorum.
Ve bu.
Şunu çok güzel bir mayo. Anne sen de her şeyi seçiyorsun. Bana niye bir şey almıyorsun?
Ay ben de bu mayoyu. Ay ben de bu mayoyu beğendim.
Ama kızım burası çocuklara göre bir şey yok ki.
Şunu alacağım.
Sadece annelere göre alacağım.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Ay ben ne alsam başka?
Arkadaşım sen de bu mayoyu al bari.
Hayır, Ezgi şunu alayım. Ben şunu alacağım.
Uf, ben çok oldum ama kendime de deneyeceğim bunların hepsini. Ay önce kim deneyecek hepsini?
Ben.
Tamam hadi sen dene de gel.
Of ya, ben alayım.
Oh, ay, çok yoruldum. Ben bunları kucağımda tutayım. Oturayım şuraya. Bakalım nasıl olacak.
Ben de şöyle dur. Acaba nasıl olacak? Ama ben niye bir şey almadın anne? Bana niye? Bana niye?
Sana da başka bir gün alırız. Oyuncakçıya gideriz.
Sen çocuk.
Chelsea'yi de getiririz ama.
Ama sen çocuk maskesi takmışsın.
Hayır, o çocuk maskesi değil. Sadece üstünde bir şekil var. Maskenizi hep takın. Tamam mı? Sonra mikrop ulaşmasın bize. Ay burası da ne çok güzel. Ama sadece biz mi varız burada? Galiba diğer herkes başka yerlere gidiyor. Başka mağaza.
Ama bu giysiler çok yumuşak.
Ay evet, bunları galiba yapmışlar çok iyi.
Ta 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 ta.
Bakayım. Vay canına, ne kadar güzel olmuşsun.
Şimdi ben deneyebilir miyim? Şimdi ben.
Ama yok, önce o bütün hepsini denesin, sonra sana geçsin. Ben en sana olurum zaten.
Bu güzel oldu ayıcıklı sana.
Evet, onu al. Zaten tam sana göre. Çok çok güzel. Ay bakalım diğeri ona nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Ama eğip bakmayalım.
Evet, zaten o giyinme yerinde.
Ama ya mayoları giymeyelim.
Yok, mayoları da giyinelim.
Çünkü
Mayolar da nasıl oluyor diye bakalım.
acaba hangi giysiyi giyiyor?
Ay ben bütün hepsini deneyeceğim. Çünkü aldım ya.
Ben de. Ben ama önce şundan mı denesem?
Ben hangisinden başlayacağımı bilmiyorum.
Ben şundan deneyeceğim önce.
Ay çok merak ediyorum nasıl olacak bana.
Ya da şunu, şu.
Ben ama şunu denemeyeceğim çünkü bir kere arkadaşımın evinde bu vardı. Bana benim üstüme bir şey dökülmüştü. O yüzden bana vermişti. O yüzden onu denemeyeceğim. Onunkinin aynısı zaten bu da. Üstünde yazıyor.
Ay ama
Nasıl oldu?
ödeyeceğiz mi bunları?
Evet, tabii ki ödeyeceğiz yani. Burada ödeme yeri de vardır.
Aa ama size bir şey diyeyim mi? Bakın biz bunları aldık ya. Sonra evde giyelim. Sonra biraz gezelim.
Burada bir sesler geliyor. Demek ki herkes bir şeyler seçiyor ya diğer taraflardan. Ay. Hiç kimsenin de galiba bebeği yok.
Ta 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 ta. Vay canına.
Vay canına. Ne kadar güzel olmuşsun.
Öğretmen gibiyim sanki, değil mi?
Sen bence bir gün öğretmen ol ya da ben olayım ya.
Ben ne?
Sen çünkü çocuğun var ya, bir şey olamayabilirsin.
Ben ne olsam? Aa, durun durun. Size şöyle.
Bence bir şey olmayalım şimdilik.
Evet.
Normal böyle gezelim.
Şimdi mayonu giysin bakalım nasıl olacak mayo.
Evet, denediklerini bir köşeye koy.
Denediklerini.
Ay, benim elbiselerim bana nasıl olacak çok merak ediyorum.
Bana da ay ben önce keşke seçseydim ya.
Ay, arkadaşımız nerede kaldı?
Bir seferlik geç kaldık.
Ay, inşallah akşam olmadan eve döneriz. Çünkü öğlen ya şu an.
Evet.
Az kaldı akşama. Akşama kadar gitmem gerekiyor çünkü şey var. Parti var da.
Aa parti mi? O partiye ben de gidecektim.
Hadi ya artık bitirsin. Bana sıra mı gelmeyecek?